Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyoruz. Evet, son bisikletimizde saate bakıyoruz. Saat 10 var ustam. İsim neydi hocam?
Serdar.
Serdar arkadaşımıza evet Trendyol'da kuryecilik yapacak arkadaşlar. Birçok arkadaşlarımız var bizim. Kaçıncı oldu ben sayısını unuttum.
300 civarındayız şu an.
<laughs> Evet, 300 civarında kurye arkadaşlarımıza böyle rd5 ve buna benzer elektrikli bisikletlerin hem menzil arttırması işlemlerini yapıyoruz. Hem de arkadaşlar motor kiti gibi ekstra yokuşları daha iyi çıkabilmesi için motor kitlerini yapıyoruz. Hocam nasıl, biraz test sürüşü yaptın? Nasıl, memnun kalabildin mi?
Gayet, gayet, gayet güzel yani ben yokuşlardan korkuyordum.
Evet.
Yokuşlarda en düşük modda bile rahat rahat çıktı yani. Bu rahat çıktıysa gerisini her türlü getirir bize.
Biz satış öncesi, satış sonrası da her türlü malımızın arkasındayız. Hiç problem yok.
Satış öncesi önce geldim ustama bir danıştım.
<laughs>
Sağ olsun çay ikram etti. Bayağı bir konuştuk, muhabbet ettik.
Eyvallah.
Sağ olun. İşler kesinleşince satış işlemine geçtik. Sağ olsunlar ilk günden geldiler, ilgilendiler. Ha, birlikte konuştuk, anlaştık.
Eyvallah.
Öncesiyle sonrası arasında bir fark var mı? Yani bizim için satış öncesi ya da satış sonrası.
Yok, fark yok. Vallahi
Eyvallah.
Başta neyse
bak
<laughs>
sonda o.
şu an saat kaç?
10.
Saat 10.
Saat ben 10'a da baktım.
Ben saat 6'da geldim. Ustalarımız sağ olsunlar el birliğiyle uğraştı. Saat 10'da bisikletimi çıkarıp hazır ettiler.
Eyvallah üstadım, sağ olasın.
Siz sağ olun.
Peki neler yaptık ondan da çok kısa hızlıca bahsedersek çok sevinirim Muharrem Ustam.
Arka tarafta 48 volt 30 amperlik bir bataryamız mevcut. 1500 wattlık bir kitimiz mevcut. Gövde içi bir beyin mevcut üzerinde. Telefon tutucumuz, aynalarımız, geniş bir serimiz, heybe çantamız, şıkır şıkır, hidrolik, aynen onlarla beraber lastik sıvılarını unutmayalım.
Hidrolik fren, Innova lastikler. Evet.
Lastik sıvılarını da bastık zaten.
Aynen.
Zırhlı lastikler, sıvılı, lastik sıvıları kolay kolay mayından geçmiş olmaz.
İşin özeti arkadaşlar hala hazır. Yani bu bisiklete başka bir şey yap.
Far korna da var bu arada.
Evet, far korna sistemimizi de taktık. Bisiklet hazır. İnşallah hayırlı kazançlar seni bekliyordur.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güle güle kullan. Allah kaza
Şimdiden
Elinize emeğinize
bela
hayırlı olsun.
çok teşekkürler.
vermesin diyelim. Sizleri de bekliyoruz arkadaşlar AFM Bike'a. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.